Kıymetli hemşerilerim, sizlere saygılarımı sunuyorum. Bildiğiniz üzere iki aydır su problemi yaşanıyor. Bununla ilgili herhangi bir gelişme olmaması üzerine biliyorsunuz bu hafta içi bir açıklama yaptım. Bu açıklamada başkana sorular yönelttik. Bu sorulara karşılık cevap olarak bir basın açıklaması yaptı başkan. Bu basın açıklamasını izlediğimde burada bazı sıkıntılar gördüm, yanlış beyanlar gördüm. Bunlarla ilgili sizleri bilgilendirmek istiyorum. Vaktinizi alacağım, kusura bakmayın. Başkanın öncelikle şunu kabul etmesi lazım. Su bulanık akmıyor, su kahverengi akıyor. Geçmiş dönemlerde de mevsimlere dayalı bulanıklık oldu ama bu kadar kahverengi su hiçbir zaman akmamıştı. Çıkmış başkan on gündür sular bulanık diyor. Elinizi vicdanınıza koyun. Haftanın dört günü ben Kırıkkale'de yaşıyorum. İki aydır sular bu şekilde kirli ve kahverengi şeklinde akıyor. Bugün suyun kalitesinde gelinen nokta geçmiş dönemlerden daha ağır ve vahimdir. Herkes şahit oldu. Seçim vaadinde başkan iki yıl gerekirse hiçbir şey yapmayacağım, suyu musluklardan temiz akıtacağım, içilebilir suyu getireceğim dedi. Bugünkü tablo o günkü verdiği vaadin tam tersidir. Gelelim şimdi açıkladığı belgelere. Benim söylediklerim mi doğru yoksa başkanın o gün açıkladığı belgeler mi doğru? Bakacağız, göreceğiz ve sonunda videodan sonra kendisi de nasılsa onu yayınlasın belgeleri. on bir on iki iki bin yirmi beş tarihli analizlerle ilgili kamuoyuna yanlış bilgi verdin. İl Sağlık Müdürlüğü'nün suyu uygun bulduğunu söyledin. Bunlar gerçeği yansıtmamaktadır. İl Sağlık Müdürlüğü on beş Aralık Pazartesi günü gönderdiği resmi yazıda şebeke suyunun tat, koku ve renk yönünden uygun olmadığını açıkça belirtmiş ve suyun ıslah gerektiğini yazılı olarak bildirmiştir. Bu belge ortadayken uygun demek yalan söylemektir. Hiç mi danışmanlarınız sizi uyarmadı? Bu rapor zaten uygun değildir raporu. Benim anlamadığım, siz böyle bir rapor varken vatandaşlarımıza nasıl tersini söylersiniz? Üstelik mesele bununla da sınırlı değil. İl Sağlık Müdürlüğümüzün sonuçlandırdığı bir test daha var. on iki on iki iki bin yirmi beş tarihinde Kırıkkale genelinde farklı noktalardan alınan altı adet şebeke suyu numunesi ayrıntılı kimyasal analiz yapılmak üzere Ankara Halk Sağlığı Laboratuvarı'na gönderilmiştir. on yedi on iki iki bin yirmi beş tarihli analiz sonuçlarında arsenik, mangan, sülfat ve sodyum klorür değerleri mevzuat limitlerinin üzerinde ölçülmüş, fiziksel parametrelerden bulanıklık ve renk yönünden uygunsuz olduğu resmi olarak tespit edilmiştir. Analizler zaten bu suyun uygun olmadığını söylüyor ama analize ne hacet? Su ortada. Sen bu suyla dişini fırçalayabilir misin? Yüzünü yıkayabilir misin? Duş alabilir misin? Musluktan çıkan su ortada. Bu tabloyu analiz raporlarıyla inkar etmeye çalışmak akılla alay etmektir. Başkan Kasım ayında yapılan analizlerin uygun olduğunu söylemişti ve yine yalan beyanda bulundu.
Kasım ayında yapılan analizlerde mikrobiyolojik uygunsuzluk, koliform bakteri tespiti ve serbest klor yetersizliği ortaya çıkmıştır. Aynı zamanda iki bin yirmi beş yılı Ocak, Mart ve Mayıs aylarında da arsenik değerleri yasal mevzuat sınırlarının üzerinde çıkmıştır. Her şeyi bırakın, sularda arsenik var, arsenik. Bu sonuçlara da baktığımız zaman Kırıkkale'de musluktan akan suyun fiziksel ve kimyasal olarak uygun olmadığı açıkça ortadadır. Bu belgeyi ben yazmadım, bana da yazılmadı. Bu belge belediyeye valilik tarafından yazıldı. Aksini iddia ediyorsanız buyurun yayınlayın belgeyi. Gelelim arıtma meselesine. Doğru söylüyorsun. Son yirmi yıldır ters ozmoz çalışmıyormuş. Durutucu da gerek görüldüğü takdirde ara sıra çalıştırıyormuş. Ama burada diğer ünitelerin hepsi siz gelene kadar çalışır vaziyetteymiş. Eğer üniteler çalışmıyor olmuş olsaydı bugün yaşananlar o gün de yaşanırdı. Bugüne kadar çalıştığına dair kontrol ve işletme evrakları belediyede mevcuttur. Aksini iddia ediyorsanız buyurun yayınlayın. Bugün yaşanan tablo burayı işletemediğinizin göstergesidir. Ya sana açıkça ifade edeyim. yirmi yıl öncesiyle kavga ederek bu belediyeyi yirmi yıl daha geriye götürürsün. Vatandaş senden savaşmanı değil, vatandaş senden bugünün sorununu çözmeni bekliyor. Onun için oy verdi sana. Bu iş sadece yelek giyip fotoğraf çekilmeyle bizim yaptıklarımızın üzerinde değişiklik yaparak buralara yeni isimler vermekle millet bahçesine yaptığımız çok amaçlı salonu düğün salonu yaptım diye anlatmakla, boş teslim ettiğimiz havuzu su doldurup eskisi yenisi diyerek bu şekilde reklam yapmakla belediyecilik olmaz. Bir de şu ben sizin kardeşinizim, ben sizin evladınızım lafını bırak. Kimse senden kardeşlik edebiyatı beklemiyor. Kırıkkale artık bu laflardan sıkıldı. Vatandaş sizden iş bekliyor, içilecek suyu bekliyor ve hizmet bekliyor. Mali konularda da gerçeği çarpıtıyorsun. Keskin Belediyesi'nin Yeşil Vadi'ye olan borcunun elli milyonun otuz sekiz milyonunu nakit ödemiştir. on iki milyonunu taksitlendirme yapmıştır. Aynı şekilde Yahşihan Belediyesi'nin borcu olan elli milyonun kırk milyonunu nakit ödemiş, on milyonunu da taksitlendirmiştir. Bu borçları tek kalemde sanki kendin ödemişsin gibi açıklıyorsun. Bizim belediyeler hiçbir borç ödememiş gibi gösteriyorsun. Tamamen algı operasyonu yönetiyorsun. Bir de şunu söyleyeyim. Keskin Belediyesi'nin borcundan dolayı hesaplarına bloke koydurdun. Bu blokeden dolayı da Keskin Belediyesi'nin elektriği kesildi. Sen hiç mi düşünmedin vatandaşın mağduriyetini? Sadece merkezden mi oy aldın sen? Artık şu su sorununu savunmayı bırak. Daha önce de belirttiğim üzere eğer burada senin ihtiyacın olan bu Yeşil Vadi su sorununu çözebilmek adına bakanlıklarda yapabileceğimiz ne varsa Ara beni, benim üzerime ne düşüyorsa ben buradayım. Gidelim bakanlığa, Kırıkkale'mizi su sorunundan kurtaralım. Ama şunu net söyleyeyim. Çözüm yerine polemiğe, sorumluluktan kaçmaya devam edersen bunun karşısında durmaya devam edeceğiz. Son olarak bu süreçte İl Sağlık Müdürlüğümüzün titiz çalışmalarından dolayı kendilerine teşekkür ediyorum. Kırıkkale halkının sağlığı üzerinden tasarruf yapılmasına, ihmale ve beceriksizliğinin normalleştirilmesine izin vermeyeceğiz.